Herkese merhaba. Eylül Kumaş ailesi olarak hepinize kucak dolusu sevgiler, saygılar, selamlar. otuz Kasım çekilişimiz başladı. Sabah duyurusunu yapmıştım. E, bizden size tam elli metre böyle birbirinden muhteşem kumaşlar geliyor. Eylül Kumaş ana sayfasından yapılacak çekiliş. E, şartlarımız çok basit. Öncelikle birinci şartımız bu ana sayfadaki İ G T videosu, yani bu videoyu beğenme şartı var. İkincisi bu e, videonun altına beş arkadaşınızı etiketleme şartımız var. E, bazen tek tek etiketlediğinizde bu geçerli olmuyor. Yani bilgisayar e, otomatik sistemde bunu kabul etmiyor. Ve artı Eylül Kumaş'ın sekiz sayfasını takip etme şartı var. Yani şartlarımız çok basit, çok kolay. E, çünkü sekiz sayfadan birini takip etmediğiniz zaman otomatik çekilişte e, bilgisayar tek tek tarıyor ve e, kazanan kişi değil de asıl e, kazananı değil de yedeğe gidiyor. Onun için şartlarımız çok kolay. Kumaşlarımızı anlatmak istiyorum. Bir kere harika bir dokuma lacivert renkli bayan kumaşımız var. Ben de sayfamda paylaşıyorum. Yine altın sarısı, gold sarısı muhteşem bir trikomuz var. Mor örme krebimiz, poplinimiz, yine çok güzel penyelerimiz var. Trikolarımız ve siyah renkli muhteşem bir dokuma bayan kumaşımız var. E, pamuklu viskonlarımız var. Yani toplamda elli metre ve burada yok yok. Bu otuz Kasım çekilişinde size gelecek inşallah. Gönül istiyor ki herkese verebilmek ama e, bir kişiye gidecek. İnşallah ihtiyacı olan arkadaşımıza gider diyelim. Ve burada da yine bu kumaşların, yani bu kumaşların devamında burada harika bir bebe mavisi renk tonunda molina trikomuz, penyemiz, e, yine penyelerimiz var burada. Ve harika bir ribanamız. Yine de ekru renginde güzel bir molina trikomuz var. Yani bunların hepsi otuz Kasım çekilişinde Allah'ın izniyle size gelecek. Şartlarımız çok basit. E, ne kadar çok etiketlerseniz şansınız o kadar çok artacaktır. Eylül Kumaş'ın sekiz sayfasını takip etme zorunluluğu var. beş arkadaşınız etiketleme zorunluluğu var. E, bir de yani bu videoyu beğenme şartımız var. Bu kadar basit. E, yine harika bir çekiliş olacak. Ne kadar çok etiketlerseniz o kadar şansınız artacak. İnşallah hak edene gitsin diyorum. Bol şanslar diliyorum. Hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun.